Evet, kayıt.
Evet.
Ama sen yine aynı şeyi yapıyorsun.
Merhaba.
Selam.
Bir dakika ışığı açıyorum.
Arizona'dan sevgiler.
Evet kim söylüyor? Müge sen mi ben mi?
Ben yeterince korkunç muyum?
Biz yine yolda kaldık.
Çok çok yüzümüze turşu. Biraz evet.
Bu da korkunç oldu ya baksana.
Selam.
Oldu.
Fırat'la Müge'nin Yolda Kalışları adlı serimizde <laughs> ikinci bölümdeyiz. Bu sefer işi büyüttük. Neredeyiz? Açıkla.
Neredeyiz? Şimdi biz Havasu Waterfalls diye bir yere gidiyorduk. Böyle mavi göle dönüş gibi bir yerde. <laughs> Ben resimlerine falan bakmıştım. İnsanlar da Yelp'ten yalnız orada Narnia gibi bir tane yol var. Hayvanlar falan çıkıyor diye uyarmışlardı.
Demişler. Uyarıyı aldık. Uyarıyı aldık yani biliyorduk neyle karşılaşacağımızı aslında.
Hiçbir şey yok falan diye. Sonra Müge bütün benzincileri teker teker geçti. Ah geçtim.
Benzinle ilgili problemimiz yok şu an.
Ah geçtim derken yolda hayvanlar <laughs> hoplayıp zıplamaya başladılar.
Benzinden değil. Benzin değil. Atak. Ben bugünlerde iki tane tavşan öldürdüm az önce. Bir de öyle bir şey var. Bununla da yüzleşelim.
Öyle bir gerçek var ne yazık ki. Öyle bir şey oldu.
Çünkü burada bu yol öyle saçma sapan bir yol. Şimdi biz Route 66'taydık. Sonra oradan bir döndük. Ondan sonra tabela bile olmayan bir yola girdik. Yani yol bile değil.
Abi her sürdüğünde karanlık ıssız Lost Highway gibi yol. Bir anda tavşan çıkıyor Müge "Aa!" diye bağırıyor, ben içime şeytan girdi zannediyorum.
<laughs> Ne yapayım abi?
<laughs> Ne oluyor?
Karşıma bir şey çıkıyor yani.
Yavaşla tavşanım.
Diyorsun. Evet.
Neyse sonra derken arabanın böyle kırmızı bir şey yanmaya başladı. Ne oldu hakkında hiçbir fikrimiz yok.
Hala bilmiyoruz. Ama öğreneceğiz. Bu videoyu bir daha izlediğimizde muhtemelen sevgili izleyicilerle birlikte bunu bileceğiz.
Sonra arabanın kapağını açtık ve yani motorun ısındığını düşündük açıkçası.
Ya çünkü ben şöyle düşünüyordum. Ama işte araba işleri düşünmek de olmuyor. Neyse. Mavisi yanınca motor soğuk demek oluyorsa kırmızısı suyu bitti herhalde bu arabanın.
Suyu bitti suyu. Bence kesin bir sıvısı bitti arabanın. Ama onların hepsini açıp bir içine baktık.
Arabaların ne sıvıları var ki?
Yani, ya, hava olduğunu iddia ediyor bir de Müge.
Suyu var, yağı var. Yağı bitmedi. O yağının başka. Hava mı?
Hava borusu olabilir dedin ya.
Hayır, suyu bitmiş olabilir. O da soğutma sistemini çalıştırmıyordur herhalde diye düşünüyorum.
Ama işte o su gibi olan şey yani birazcık yağ gibi.
Bir şey söyleyeceğim yalnız o değil. En son araba neyse sonra o bir yandı. Sonra biz bir durduk bir 10 dakika kadar falan. İkinci sonra dedik ki devam edelim. Hani olmuştur falan. Bir dakika falan yanmıyor zaten. Sonra yine devam ettik. Yine yandı, yine durduk. Bu sefer biraz daha uzun durduk. Üç kere mi durduk biz, iki kere mi?
İki kere durduk. Evet.
İkincisinde kapağı da açtık. Yani daha kolay soğusun motor falan diye bir 15-20 dakika durduk orada. Sonra yine devam ettik. Bu sefer dedik ki full devam edeceğiz yani. Ha, bu sırada Firat tabii ki şey kapattı. Haritamızı kapattı.
Evet, yanlışlıkla haritayı <laughs> kapattım.
Burada hiçbir şey çekmiyor. Burada internet yok, hiçbir şey yok. 911 bile aranmıyor burada.
Bu arada benzincideyken <laughs> ben <laughs> sağlıklı yaşam tribine girip Müge işte sigara almayalım çünkü akşamleyin hani içmeyiz daha iyi olur dedim.
Aynen ben de onayladım yani öyle şey.
Müge de gayet onayladı ve şu an sıfır sigaramız var.
Ve şey dedik yani hani ikimiz de niye sallanıyor bu araba?
Ben ayağımla şey yapıyorum çünkü.
Ha.
<laughs>
Oğlum yapmasana şöyle şeyler ya.
Evet.
Kork. Çünkü ben şey dedim. Zaten ikimiz de çok tiryaki değiliz. Hani krize girecek halimiz yok, almayalım falan dedik ama.
Öyle. Bu arada Müge arabanın o tam neydi şeyi?
Manual'ı, el kitabı.
Manual'ı, el kitabını <laughs> evde bırakmış. Neden Müge?
Torpidoda yer kaplıyor diye.
Peki onun yerine ben ne getirmişim yanımda?
Torpidoda neler var?
<laughs> Şimdi bunu takıyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi
Umarım tekrar görüşürüz sizlerle.
bir söyleyeceğim, biz gerçekten ölebiliriz ha. Ya bilmiyorum. Bu çünkü ha şunu da açıklayalım. Yani <laughs> buradan hiçbir araba geçmiyor ve şu an biz yolun kenarında bile değiliz, ortasındayız.
Yolun ortasındayız. Gayet ortasındayız. Ve o hani üçgenler falan var ya, trafik dersinde falan öğretmişlerdi.
Hani iki şeritli yolun ortasındayız.
Bu arada ben 3 kere trafikten kaldım halde o üçgenleri falan biliyorum, onu söyleyeyim.
Ama yokmuş benim araba.
O arabasından o üçgenler çıkmadı.
Çıkmadı.
Yani şu an yolun ortasında duruyoruz. İşte sabahlayacağız.
<laughs> Üçgenler.
Umarım birisi geçer. Hepinizi çok seviyoruz.
Hiç kimsenin geçmediği bir yolda ve internetin hiçbir şeyin olmadığı bir yerde arabanın bozulması gerçeği. Çölün ortasında. Bunu ya deneyimliyoruz bu sefer de, bu hayatta bu da varmış.
<laughs>
Bakalım nasıl kurtulacağız. İnşallah yani birinin durması lazım burada bizim için. Yoksa yürümek falan zorunda mı kalacağız? Sabah biri durur.
25 mile mıydı? Yok, 25 kilometre. 18 mile, bir mile ne kadar ediyor bilmiyorum ama herhalde 25 kilometre filan.
1.8 25 kilometre yürümek zorunda kalırsak işte o zaman 3.
Evet.
videomuzda görüşürüz herhalde diye düşünüyorum.
Hoşça kalın şimdilik. Bay bay.